Malum Türkiye'nin gündeminde kentsel dönüşüm var, riskli alanlar var, riskli yapılar var. Sayın Başbakanımız her neye mal olursa olsun biz bu projeyi gerçekleştireceğiz diye taahhütte bulundular. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız da ısrarla her gittiği yerde konuyu önemini anlatıyor. Türkiye bir deprem bölgesi, Bolu Gerede bir deprem bölgesi. Özellikle de 1999 büyük depremden önce yapılan yapılarla depremden sonra yapılan yapılar arasında standart açısından önemli farklılıklar var. Biz hükümetimizin başlattığı bu kentsel dönüşüm projesini Gerede'mizde de uygulamak istiyoruz. <clears throat> Gerede'mizi şöyle bir incelediğimizde özellikle Demirciler Mahallemizin bu iş için çok uygun olduğunu gördük. Deprem sonrası yapılan yeni ve güvenilir yapı sayısı çok az. Bunun haricinde <clears throat> 25 yıllık, 50 yıllık, hatta 70 yıllık yapılar var ve yapı stoğumuz kentsel dönüşüme çok uygun. Bu yüzden şu anda daha kesin verilmiş bir kararımız yok. Teknik ekiplerimizle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Demirciler Mahallesi, kuzeyde Hacı Emin Efendi Caddesi, doğuda Turgut Özal Bulvarı, batıda da Profesör Doktor Necmettin Erbakan caddelerini kapsayan, güneyde de terminalle sınırlanan bir alan. Yaklaşık 87 dönümlük bir alan. Bu dönüm alan içerisinde şu anda altyapı çalışmalarını yapıyoruz. Altyapıdan kastım envanter çalışmaları. Şu ana kadar yaptığımız çalışmalarda 316 tane yapı var. Bunların içerisinde 820 tane bağımsız bölüm var. 3 tane cami var. Kur'an kursu var. Bir tane ilköğretim okulumuz var. Telekom PTT binalarımız var. İşte 316 toplam bina var. Biz arzu ediyoruz ki bu binaların tamamını yok sayalım. Tabii ki belirli tarihi eserleri muhafaza etmek koşuluyla geri kalan alanın tamamını yeni bir planlamaya tabi tutalım. Zaten kentsel dönüşümün özü de budur.